Merhaba, ben Özge Mardi. Bu eğitimde Photoshop C S beş nokta beş kitabı içinde yer alan fotomanipülasyon eğitimini uygulayacağız. Eğitimi kitabın üç yüz altmış yedinci sayfasında bulabilirsiniz. Ayrıca eğitim içinde kullanılan görselleri D V D içinde yer alan bölüm dokuz isimli klasörde bulabilirsiniz. Photoshop programını açtıktan sonra File, Browse in Mini Bridge komutuyla Mini Bridge panelini çalıştırın. D V D içinde yer alan bölüm dokuz isimli klasörü açtıktan sonra Uygulama iki isimli klasörü açın. Klasörde fotomanipülasyon isimli bir P S D dosyası var. Bunu inceleyebilirsiniz. Benim yapmış olduğum çalışmanın burada görebilirsiniz. İlk olarak kedi fotoğrafını açalım. Kedinin baş kısmını seçip kuş fotoğrafı ile birleştirerek bir fotomanipülasyon uygulaması yapacağız. Seçim işlemi için poligonal lasso tool aracını alalım. Ama daha öncesinde zoom tool ile fotoğrafa yaklaşarak daha iyi bir seçim yapabilirsiniz. Poligonal lasso tool aracını aldım. Tıklayıp şu şekilde etrafından baş kısmını seçiyorum. Çok fazla yaklaşmayın. Photoshop'ta yaklaşık dokuz farklı seçim aracı bulunuyor. Bu seçim araçlarından buradaki tüylü hayvanların seçimi için kullanabileceğiniz araç bulunmamakta. Bu yüzden Select üst menüsünde yer alan Refine Edge komutunu çalıştırarak tüyleri düzgün bir şekilde seçim işlemi yapacağız. Komutu çalıştırdıktan sonra View bölümünden On Layers seçeneğini seçip arka planın şeffaf olmasını sağlayın. Edge Detection bölümünden Smart Radius kutusunu işaretleyin. Radius değerini biraz arttırın. Bu şekilde kenarların yumuşayarak tüylerin belirdiğini görebilirsiniz. Çok fazla arttırdığınızda tüylerde bozulma olabilir. Bunu gözünüzle düzenleyebilirsiniz. Daha sonra Output bölümündeki Decontaminate Colors seçeneğini işaretleyin.
Amount değerini arttırarak arka plandaki renklerin görsel üzerine sıçramamasını sağlayabilirsiniz. Son olarak Adjust Edge bölümündeki Smooth'u biraz arttırarak daha fazla yumuşaklık verebilirsiniz. Seçim işleminiz bittiyse OK komutuyla paneli onaylayın. Seçim işleminin tamamlandığını görebilirsiniz. Mini Bridge ile fotomanipülasyon sırasında kullanacağımız güvercin fotoğrafına çift tıklayıp Photoshop'ta açılmasını sağlayın. Photoshop'ta görseller sekmeler halinde kontrol panel altında yer alacağı için istediğiniz zaman kedi görseline, istediğiniz zaman ise güvercin görseline ulaşabilirsiniz. Kedi görselinin bulunduğu sekmeye tıklayın ve Layers paneline geldikten sonra kedi başının bulunduğu katmana sağ tıklayıp Duplicate Layer seçeneğiyle güvercin fotoğrafının üzerine taşıyalım. Doküman bölümünden güvercin fotoğrafının bulunduğu görseli seçiyorum. OK dediğimde güvercin fotoğrafının bulunduğu görselin üzerine taşındığını görüyorum. Kontrol T tuş kombinasyonuyla Kontrol T tuş kombinasyonuyla sağ tıklayıp Flip Horizontal seçeneğini seçin. Kedi başının güvercinle aynı yöne döndüğünü göreceksiniz. Enter ile onaylayın. Daha sonra Move Tool aracıyla güvercin fotoğrafı üzerine yerleştirebilirsiniz. Dilerseniz güvercin fotoğrafının background'da bulunan katmana çift tıklayıp OK dedikten sonra katmanı biraz aşağıya alıp kedi başını tam olarak yerleştirme işlemini uygulayabilirsiniz. Son olarak kedinin bulunduğu katmanı seçip Eraser Tool aracını alın. Eraser Tool yani silgi aracını aldıktan sonra kontrol panelden Size bölümünden bir boyut belirleyerek kedinin boyun kısmını silme işlemi uygulayacağız. Burada silme işlemini uygularken bir problemle karşılaşırsanız kontrol Z ile geri alıp kontrol panelden opacity yani şeffaflık değerini düşürerek daha güzel bir geçiş sağlayabilirsiniz. Böylelikle iki görselin birbirine kaynaşmasını sağlayarak fotomanipülasyon elde edebilirsiniz. Move Tool ile yine kedi başını hareket ettirebilirsiniz. Çalışmanız tamamlandıysa File Save komutuyla manipülasyon olarak Format bölümünden Photoshop'u seçip kaydedebilirsiniz.